Merhaba arkadaşlar. Bugünkü, bugünkü dersimizde daha önceki derslerimizde bahset, bahsetmediğimiz mevzuatlar üzerinde duracağız. Bir de vaktimiz kaldıkça da genel bir tekrar yapacağız. Mevzuat hiyerarşisini gösterdiğim zaman genelgeden, yazılardan örnekler vermiştim, tebliğlerden örnekler vermiştim. Onlardan bahsedeceğim. Bir de genel anlamda bazı kanunlarda özel eğitimle ilgili hükümler geçiyor ama çok fazla kullanmıyoruz. Onları da hatırlayıp bir bilmemizde yarar var diye düşünüyorum. Bizim farklı kanunlarda ya da bu farklı slaytlar içerisinde geçen ödemelerle ilgili bir kanun maddemiz var. Onun üzerine öncelikle durmak istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı Teşkilat ve Görevleri Hakkında Kanun Hükmünde Kararname'de özel eğitim giderlerine ilişkin bir madde var. Bu madde üzerinde epey durmuştuk. E, usulsüz ödemelerle ilgiliydi. Usulsüz ödemelerde e, fazladan ödemeye sebebiyet verme durumunda iki katı ve yasal faiziyle birlikte e, müteselsilen tahsil ediliyordu. E, tekrarı halinde ise kurum açma izni iptal ediliyor idi. Daha önceki e, sunularımızda, derslerimizde paylaşmadığımız bir kanun maddesi. Bunu da hatırlamakta, bilmekte yarar var. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda da özel eğitime ilişkin e, bazı hükümlerin olduğunu görüyoruz. E, bu hükümlerin başında genellik ve eşitlik ilkesi var. E, eğitim kurumları dil, ırk, cinsiyet, engellilik ve din ayrımı gözetmeksizin herkese açıktır. Eğitimde hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanıyamaz. Dolayısıyla bu maddeden şöyle bir yorumda da bulunabiliriz. Ee, herhangi bir aileye, zümreye, kişiye e, imtiyaz tanınamayacağı gibi e, negatif anlamda da bazı özelliklerinden dolayı eğitim alması da bazı öğrencilerin engellenemez. Zaten beşinci. beşinci Milli Eğitim'in genel ilkesinden olan fırsat ve imkan eşitliğine baktığımız zaman sekizinci madde onunla ilgili diyor ki özel eğitime ve korunmaya muhtaç çocukları yetiştirmek için özel tedbirler alınır deniliyor. Dördüncü madde genellik ve eşitlik ilkesiyle ilgiliydi. Sekizinci madde fırsat ve imkan eşitliği ile ilgili. on yedinci maddeye baktığımız zaman ise her yerde eğitim diye bir maddemiz var. Her yerde eğitim maddesi aslında bizim özel eğitimin doğasını e, tanımlıyor. Yani eğitim sadece e, dört duvar arasında yapılmaz. E, özel eğitimin kalıcı hale gelmesi de için de toplum içerisinde aslında e, E, toplumu içine sokacak şekilde, dahil ederek, dahil edecek şekilde bir eğitim programı belki çizmek doğru olacaktır. Milli eğitimin amaçları yalnız resmi ve özel eğitim kurumlarında değil, aynı zamanda evde, çevrede, iş yerlerinde, her yerde ve her fırsatta gerçekleştirilmeye çalışılır. Ee, şöyle bir örnek e, aklıma geldi. E, bir öğrenciyle, bir e, zihinsel engelli bir öğrenciyle annesi marketten alışveriş yapmak için markete gidiyorlar. Çocuk orada bir oyuncak görüyor ve kendini yere atıyor. Ama annesinin eğitim tecrübelerinden, yani kurumlara gidip gelirken öğrendiği bir husus var. Eğer çocuğunun istediğini yerine getirirse o ağlaması daha da şiddetlenerek artacak. Yani daha sonra tekrar geldikleri zaman çocuk bir daha fazlasını isteyecek. Normalde biz böyle durumlarda, olumsuz durumlarda öğrencinin isteğini yerine getirmemeyi tercih ediyoruz. Anne de doğru bir davranışta bulunuyor. Ama ülke içerisinde uygulamalara baktığımız zaman şöyle olabiliyor. Aile hatta kınanabiliyor. Eğer paranız yoksa biz alalım, parasını biz verelim diye teklifler getirilebiliyor. Gayet belki iyi niyetle, insani e, amaçlı teklifler, ancak e, bakış açımız şöyle olmalı. Profesyonel bir bakış açısı olmalı. E, her yerde eğitim olmalı. Her imkan, her fırsat bize bir eğitim fırsatı vermeli. Bir de gördüğümüz ama anlamlandıramadığımız olayların da arka planında e, bir durumu olduğu da değerlendirilmeli. Buna ilişkin e, yine meslektaşlarımızın yaşadığı bir örneği vermek isterim. E, okul denetimine giden müfettişlerimiz bir öğrencinin yere yattığını ve yerde e, hırçın şekilde hareketler yaptığını görüyorlar. Öğre, şey, sınıf öğretmeni ise çocuğun başında bekliyor ama herhangi bir müdahalede bulunmuyor. E, müfettiş arkadaş e, öğretmenin yanına gidiyor, müdüre diyor ki bu öğretmenimiz niye müdahale etmiyor diye e, orada serzenişte bulunuyor. Daha sonra e, tabii müdür orada müdahil oluyor e, ve öğretmen e, pek bir şey söylemek istemiyor. Söyleyecek fırsatı olmuyor daha doğrusu. Ve e, müdür odasına daha sonra öğretmen ziyarete geliyor. Sayın müfettişim diyor, çok özür dilerim diyor. Siz e, bir açıklama aslında beklediniz benden. Ben size bir açıklama yapamadım. E, bunun nedeni şudur. Çocuklarımızda bazen olumsuz davranışlar e, ortaya çıktığı zaman e, sönme eylemi yapmak için e, onun olumsuz davranışını görmezden gelebilir, gelinmesi gerekiyor. Dolayısıyla ben aslında orada bir sönme davranışı çalışması yapıyordum. E, çocuğun dediğini yapsaydım e, bu daha fazla pekişecekti. Çocuk Dışarıdan bir e, otorite geldiği zaman bunu kullanabildiğini biliyor ve genelde de başkalarının ilgisini çektiği için de bu eylemi sıklıkla kullanıyor. Bu nedenle bu davranışından vazgeçsin ya da bu davranışı en aza indirgensin diye e, bu eylemi yerine getirdim diye bir açıklamada bulunuyor. Dolayısıyla e, sadece öğretmenlerin uygun yöntemleri uygulamaları yetmiyor. Sadece ebeveynlerin uygun yöntemleri e, kullanmaları yetmiyor. E, her yerde eğitim e, genel anlamda toplumun bilinçlendirilmesiyle e, yanlış uygulamalar belki de en aza inecektir diye düşünüyoruz. Yine Milli Eğitim Temel Kanunu'nun on ikinci maddesinde mecburi ilk, ilköğrenim çağında bulundukları halde zihnen, bedenen, ruhen ve sosyal bakımdan engelli olan çocukların özel eğitim ve öğrenim görmeleri sağlanır diye bir maddemiz var. Bu maddeye benzer çok farklı kanunlarda maddelerimiz bulunmakta. Şimdi ya, bakanlığımızca düzenlenen çeşitli yazılara örnekler vermek isterim. Anayasadan bahsettik, kanunlardan bahsettik, yönetmeliklerden bahsettik, ilgili yönetmeliklerden tabii. Hatta standartlar yönergesinden de bahsettik ama e, hiyerarşinin altına baktığımız zaman üst makamlardan yazılmış yazılar, tebliğlerin de e, resmi yazı niteliği taşıdığı ve bunları yapmakla yükümlü olduğumuza ilişkin e, konumuzla ilgili olarak da bazı örnekler sunmaya çalışacağım. Bunlardan bir tanesi e, koronavirüs salgını ile nedeniyle bakanlığımızın bir altı iki bin yirmi tarihinde e, Özel Eğitim Genel Müdürlüğü'nün yazmış olduğu, kurumlara yazmış olduğu bir yazı. Yazıda diyor ki ilinizdeki özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri binalarında eğitimde kullanılan araç gereçlerde ve engelli bireylerin merkeze ulaşmalarını sağlayan servis araçlarında tıbbi maske kullanımı, hijyen ve sosyal mesafenin korunması ile ilgili tedbirlerle birlikte ekte yer alan kurallara titizlikle uyulmalarının sağlanması ve uymayanlar hakkında ilgili birimlerce mevzuatları doğrultusunda gerekli yasal işlemler yapılması gerekmektedir diye e, koronavirüs salgını ile ilgili e, bir emir yazısının e, olduğunu görüyoruz. Yine hemen hemen her sene e, çıkartılan bir tebliğe bir örnek. E, özel eğitime ihtiyaç duyan bireylerin ücretleri devlet tarafından karşılanıyor ve buna ilişkin de yönetmelikte de daha önceden paylaşmıştık. Buna ilişkin miktar, miktar ilişkin daha doğrusu e, bakanlık hazine ile görüşerek e, bir tebliğ yayınlıyor, bir, bir fiyat belirlemesi yapıyordu. Yine e, iki bin yirmi yılına ait tebliğe baktığımız zaman e, bu, bu tebliğde destek eğitim giderleriyle ilgili e, bireysel eğitimin e, ve grup eğitiminin ücretleri belirlendiğini e, görüyoruz.
Yine e, sunumlarımız arasında geçen bir madde vardı. E, sorumluluk anlamında devlet memurları kanunlarına tabiydik. Yine aynı şekilde Türk Ceza Kanunu gibi e, ceza kanununa ilişkin hükümlerle e, hükümlere uymakla yükümlüyüz. E, bu maddelerden bir tanesi de şuydu. Kamu adına soruşturma veya ve kovuşturma gerektiren bir suçun işlendiğini göreviyle bağlantılı olarak öğrenip de yetkili makamlara bildirimde bulunmayı ihmal eden veya bu hususta gecikme gösteren kamu görevlisi altı aydan iki yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılırdı. Dolayısıyla e, usule uygun yapılmayıp ve konusunun da Türk Ceza Kanunu ile ilişkili olduğunu düşünüyorsak e, ne yapmak gerekiyor? Sorumlu olduğumuzu, bunu yasal mevkile, e, mevkilere e, bildirmemiz gerektiğini e, burada yine bir tekrar etmiş olalım. E, en temel kanunumuz neydi? Hatırlayalım. E, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'ydı. Zaten bütün mevzuatlarımız, bütün yasalarımız e, ona bağlı olarak e, düzenleniyordu. kırk ikinci maddesinde devlet durumları sebebiyle özel eğitime ihtiyaç olanları topluma yararı kılacak tedbirleri alır e, demekteydi. E, Engeller Kanunu da aslında temel e, kanunlarımızın başında gelmekteydi. Bu kanunda e, kanun adında daha doğrusu yapılan bir düzenleme vardı ve düzenlemeyle de e, toplumdaki hassasiyeti arttırmakla ilgili aslında e, bir yaklaşım sergilendiğini söyleyebiliriz. E, kanunun adı Özürler Kanunu iken Engeller Kanunu oldu. iki bin beşe çıkan kanun iki bin on üçte revize edildi. Çürük, sakat, özürlü gibi birçok kavram, yani karşı tarafı e, rahatsız edebilecek ifadeler mevzuatımızdan çıkartıldı. Ve bu düzenlemeyle sadece kendi kanunun, yani Engeller Kanunu değil, e, anayasa haricinde hemen hemen e, çok farklı kanunlarda doksandan fazla kavramın değiştiğini görüyoruz. Özürlü ifadesi yerine de engelli ifadesi e, geldiğini buradan görüyoruz. Evet, e, yine bu kanunda e, engellilik durumu vardı. Bizim e, eğitim ortamlarındaki bak, bakış açımızla e, engellilik durumu, yani engelliliğinin derecelendirilmesi, sınıflandırılması tabii tıbbi anlamda biraz farklı. Orada uluslararası bir ölçü biriminden e, bak, bahsedil, bahsedilmişti. E, çünkü e, kişinin e, bazı ya, e, engelli, engelleri nedeniyle bazı haklarda mahrumiyetleri durumu söz konusuydu. Örneğin kişinin engeli yanı sıra hastalığı da olabilirdi ve bu süren e, durumu olabilirdi. Dolayısıyla buna ilişkin bir puanlama, bir değerlendirme, derecelendirme gerekiyordu. Kanunda, kanunda bununla ilişkin e, düzenleme yapılacağı söyleniyor. Buna ilişkin de bir yönetmelik olduğunu daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Yine e, Engeller Kanunu'nda Üzerine durulan hususlardan ve kurumlara yapılan sorumluluklardan bir tanesi de erişilebilirlikle ilgiliydi. Kurumlarımız e, belirli bir süre içerisinde erişilebilirliği sağlaması gerekiyordu. E, temel kanunlarımızdan bir tanesi de beş yüz yetmiş üç sayılı kanun hükmünde kararnameydi. Bu kararnamede aslında özel eğitime ilişkin e, kapsamlı bir şekilde özel eğitim uygulamalarının çerçevesini bize çiziyordu. E, özel kurumlarda çalışmamızdan dolayı sorumlu olduğumuz, e, özellikle de kurumların açılışını, kapanışını, denetimini ilgilendiren hususların yer aldığı beş bin beş yüz seksen sayılı Özel Öğretim Kurumları Kanunu da bilmemiz gereken kanunlar arasındaydı hatırlarsak. Hatta şöyle yapmıştık. E, kavramların e, toplum içerisinde karıştırıldığını e, bahsettik ve özel eğitimle özel öğretim arasındaki farklar üzerinde durmuştuk. E, bazen resmi konuşmalarda da farkında olmadan e, söylendiğine şahit oluyoruz. Bizim işte şu kadar özel eğitim okulumuz, kurumumuz var denileceğine özel öğretim kurumumuz var gibi bir ifade kullanılabiliyor. Halbuki özel eğitimin engellilerin eğitimiyle ilgili olduğunu, özel öğretimin ise özel teşebbüslerce açılan kurumların işleyişini düzenleme ile ilgili olduğunu önceki derslerimizde görmüştük. Özel eğitim uygulamalarının temel kanunu beş yüz yetmiş üç sayılı kanun hükmünde kararnameydi. Bunun yanına engeller kanunu da koyabiliriz. Ee, özel öğretim kurumlarının düzen, e, işleyişini düzenleyen kanun ise beş bin beş yüz seksen sayılı Özel Öğretim Kurumları e, kanunuydu. E, yine bu kanunun biz açılımı olarak Özel Öğretim Kurumları Yönetmeliğinden de bahsettik. Yine beş yüz yetmiş üç sayılı kanun hükmünde kararnamenin açılımı olarak da Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliğinden bahsettik. Yine burayla ilgili olan bir yönetmelikten daha bahsetmiştik. Ee, Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliğiyle karışmasın dedik. O da Özel Eğitim Kurumları Yönetmeliğiydi. Aslında rehabilitasyon merkezlerinin işleyişini anlatıyordu. E, dolayısıyla rehabilitasyon merkezleri de özel e, teşebbüslerce açılan bir kurum olduğu için e, beş bin beş yüz seksen sayılı kanunla da ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. E, aslında bakanlığımızda birçok genel müdürlük var. E, yasal anlamda her mü-, genel müdürlüğe karşı sorumluluğumuz var. Konuyla ilişkili olduğumuz için. Ama e, rehabilitasyon merkezlerinin en fazla e, ilgilendiği ya da özel şey, e, rehabilitasyon merkezleriyle ilgili en fazla çalışma yürüten bakanlık doğası gereği Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü Müdürlüğü'dür. Ama bunun yanı sıra konunun özünde engellilik hizmetleri olduğu için de Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün de çalışmalar yaptığını biliyoruz. Örneğin programlarla ilgili bakanlığımız çalışmalar yapıyor. Destek eğitim programlarını güncelleme çalışmaları yürüttü. Bu çalışmalar özel kurumlarda uygulanmasına rağmen özel eğitim ve rehberlik hizmetleri bu konuda ciddi bir gayret sergiledi.
Ayrım yapmak için hangi kurumlarımız vardı diye baktığımız zaman e, özel eğitim anlamında işitme engellilere örnek vermiştik. Zihinsel engeller, işitme engeller, uygulama okulları, görme engeller, rehberlik araştırma merkezleri, kaynaştırma uygulamaları, özel eğitim sınıfları, e, bütün bu faaliyetler yani öğrencinin örgün eğitimde bulunduğu dönemlerde zorunlu olarak eğitime gitmesi gereken eğitim süreci, yine erken çocukluk ve okul öncesi için de aslında e, eğitim bu alanda değerlendirilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu anlamda eğitimlerin nasıl verilmesi gerekiyor, kaynaştırma uygulamaları nasıl yapılması gerekiyor, B E P nasıl hazırlanır gibi birçok uygulamayı bize açıklayan Kanun beş yüz yetmiş üç, yönetmeliği ise özel eğitim hizmetleri yönetmeliği olduğunu söyleyebiliriz. Ee, özel öğretime örnek olarak neleri örnek verebiliriz? Rehabilitasyon merkezleri verebiliriz. Yine çok kullanmadık ama e, özel teşebbüsler de açılmış. Bizim özel, e, özel eğitim okullarımız da vardı. E, bunları da örnek verebiliriz. Sürücü kurslarını verebiliriz, İngilizce kurslarını verebiliriz, kişisel gelişim kurslarını verebiliriz. Hatta ve hatta özel öğretim kursları diye e, kurslar var. Bu kurslarda özel öğretim e, kanunu kapsamında açılan kurslar. Yine millet, milletler arası okullarımız var, azınlık okullarımız var. Bu okullarda e, bu kanun doğrultusunda e, işleyişlerini düzenliyorlar. E, yine e, daha önce yapmış olduğumuz derslerde e, iş kanunundan bahsettik. Neden iş kanunundan bahsettik? Aslında bahsederken de birazcık böyle durduk. Yani öğretmen arkadaşlarımız işçi miydi diye düşünmeden geçemedik. Ama e, bize e, Özel Öğretim Kurumları Kanunu şöyle bir sorumluluk veriyor. E, öğretmen, uzman öğretici ve usta öğreticiler özlük hakları ve sosyal güvenlik yönünden Sigortalar Kanunu'na beş yüz altı sayılı tabi ve dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na bağlı olduğumuzu ifade ediyordu. Özellikle İş Kanunu'yla ilgili işlerimiz çok oluyordu. İş sözleşmeleri, fesih gibi, e, göreve başlama, sorumluluklarımız gibi birçok husus, tazminatlar, izinler e, bu kanun içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. E, dolayısıyla buna ilişkin bir tereddütümüz olduğu zaman açıp kanun maddelerini okumamız gerekecek. E, yetki, sorumluluk, ödül ve cezalar ile ilgili ve bunların uygulanması bakımından da altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabiiz. Yine kırk dört seksen üç sayılı dediğimiz e, memurların, kamu görevlilerinin yargılanması hakkında e, bir mevzuatımız var. Bu mevzuatı, mevzuat kapsamında da e, bu, bu konuyla ilgili bir suçla karşılaşıldığı zaman bununla ilgili de bir yasal e, eyleme, işleme tabi tutulabiliriz. Evet, en çok üzerine durduğumuz yönetmeliklerin başında Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliği gelmekteydi.
Karışmasın dediğimiz yönetmelik ise Özel Eğitim Kurumları Yönetmeliğiydi. Ee, Özel Eğitim Kurumları Yönetmeliği, rehabilitasyon merkezleri ve özel eğitim okullarının işleyişlerini bize açıklıyordu. Ee, Özel Eğitim Kurumları Yönetmeliği'ni incelediğimiz zaman programlar olduğunu görmüştük. Yine Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliğini incelediğimiz zaman da programlar olduğunu görmüştük. Ama Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliğindeki programlar e, ya resmi okullara yönelik okulun özel yapısına bağlı olarak yapılan düzenlemeler idi ya da genel eğitimdeki programların bireyselleştirilerek uygulanması yönündeydi. Ancak e, özel eğitim kurumları yönetmeliğine baktığımız zaman e, destek eğitim programları diye programların olduğunu görüyoruz. Yine bu programlar üzerinde de kısmen durmuştuk. Destek eğitim programlarının e, e, işleyişi şu arkadaşlar, farklı engel gruplarına bağlı olarak e, e, program, destek eğitim programlarımız yer alıyor. Bu programların altında da tabii her programda eşit şey, şekilde gitmiyor. Programın kapsamı, kapsamı da birbirinden farklı. E, çünkü destek eğitim alan bireylerin ihtiyacına göre hazırlanmış e, programlar. Programların altında e, modül olduğunu görüyoruz. Yani programlar modül modül e, bölümlere ayrılmış durumda. Yine e, modüllerin altında da kazanımların olduğunu görüyoruz. Şimdi burada da şöyle bir açıklamamız olmuştu. E, kazanımlar aslında Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu tarafından bizim önümüze hazır olarak geliyordu. Fakat e, bu kazanımlar bazen e, bu, bunları biraz revize etmek durumu olabiliyordu. Çünkü bireysel farklılıklardan dolayı yeni durumlar söz konusu olabiliyordu. Orada da şunu yapmak lazım. Çok programın e, doğasını bozmadan, e, çünkü e, artık ne çalışacağımız e, Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu tarafından bize bildirilmiş durumda. Ama e, yeni bir şey oluşmuşsa, olmazsa olmaz ise, yani ön koşul bir konu ise, yeni bir durum oluşmuş ise, öğrencinin bu konuda bir ilgi yeteneği oluşmuş ise ya da e, yoğun bir davranış sorunu var ve çözülmesi mutlaka gerekiyorsa, o zaman kazanımlarda belki de B E P geliştirme birimi olarak karar alıp o çalışmaları yapmak gerekiyor. Örneğin yeni bir durumumuz nedir? Yeni durumumuz, gerçeğimiz şu. E, maalesef ülkemiz ve dünya e, koronavirüs denilen salgın hastalıkla mücadele ediyor. Buna ilişkin de bakanlığımız, Sağlık Bakanlığımız başta olmak üzere e, çalışmalar yürütüyor. Fakat bizim programlarımızda e, evet bazı kazan şeyler de var. Sosyal hayat, örneğin sosyal hayat gibi e, modülünde buna ilişkin bazı maddeler var. Ancak bunlar yeterli değil. Çünkü o şartlar altında bu hususlar değerlendirilmemiş.
Şimdi okula gelen bir öğrenci e, zihinsel engelli, otizmli olduğunu ya da işitme engelli olduğunu, bazı hususları daha az dikkat edebileceğini düşündüğümüzde buna ilişkin bazı çalışmalar yapabiliriz. Yine işitme engellinin şöyle bir örnek vermiştik. E, kullandığı cihazları bireylerin e, takılmasını, korunmasını sağlamak gibi bir görevimiz vardı. Buna ilişkin bir kazanım yazabiliriz. Öğrencinin yoğun davranışı var, yerine oturmuyor. E, oturmadığı zaman, kontrol bizde olmadığı zaman öğrenme gerçekleşmiyor. E, o yüzden bir çalışma yapmamız gerekiyorsa buna yönelik bir kazanım yapabiliriz. Ya da ön koşul, evet okuma yazma çalışmam yapmam, yapmam gerekiyor ancak okuma yazma için bir tık daha bazı çalışmalar yapmam gerekiyor. E, onu da e, ne yapabilirim? E, B E P geliştirme birimi olarak karar alırım. Kendimi iyi ifade ederim ve bu çalışmaları da e, bir yerlere sıkıştırarak uygulayabilirim. Yani sonuçta evet destek eğitim programları daha net programlar ama sonuçta B E P mantığını düşündüğümüz zaman bu programlar üzerinde de ne yapılabilir? E, çalışmalar e, zenginleştirilebilir. Ya da şöyle yapılabilir. Diyelim ki bir öğrenciyle dil gelişimi çalışması yapıyorsunuz. E, kazanımlarınız var ve öğrencinin ilgi duyduğu konular var. Örneğin hayvanlara karşı öğrencimizin ilgisi çok fazla. E, bununla beraber müziğe karşı da hiç ilgisi yok. Sizin diyelim ki sesleri ayırt etmeyle ilgili bir çalışma yapıyorsunuz. E, normalde planınızda şu var. Hayvan seslerini ayırt eder, müzik seslerini ayırt eder, insan seslerini ayırt eder, doğa seslerini ayırt eder şeklinde kazanımlar yazdınız. Ama baktınız ki müzik kazan, müzik seslerini ayırt eder ya da işte enstrüman sesleriyle ilgili öğrencinin hiçbir ilgisi olmadığını, ilgilenmediğini gördünüz. Oradaki konuları daha sınırlandırabilirsiniz. Ee, onun yerine hayvanlarla ilgili olan kazanımı daha arttırarak e, temel amacınız neydi? Sesleri ayırt ederdi. Sonuçta temel kazanımından vazgeçmediniz. E, işleyişi konusunda, araç gereci konusunda, yöntem konusunda ne yaptınız? E, bir uyarlama yaptınız. Dolayısıyla e, hatırlayalım hangi programlar var? Bedensel Engelli Bireyler Destek Eğitim Programı, Dil Konuşma Güçlüğü Destek Eğitim Programı, Görme Engelli Bireyler Destek Eğitim Programı, İşitme Engelli Bireyler Destek Eğitim Programı, Özel Öğrenme Güçlüğü Destek Eğitim Programı, Yaygın Gelişimsel Bozukluk Destek Eğitim Programı, Zihinsel Engelli Bireyler Destek Eğitim Programı. Bunlardan daha önceden de bahsetmiştik. Ben örnek olarak bir de modüllerden bahsettiğim için e, hangi e, destek eğitim programında hangi modüller var onlardan da bazı örnekler vermek isterim. E, bedensel engelliler destek eğitim programına baktığımız zaman sırt üstü kaba motor, yüzüstü kaba motor, e, desteksiz yürüme, merdiven inip çıkma, ileri düzey fonksiyonel beceriler, tutma bırakma, el becerileri ve el göz koordinasyonunu, e, görsel algılama gibi e, modüllerin olduğunu görüyorsunuz. Bunlardan bazılarına bakıyorsunuz ya bunları biz de çalışabiliriz diyebiliyorsunuz ama programların içeriğine bakmak lazım. E, aman e, sorumlu olmadığımız konulara ne yapmayalım, girmeyelim. E, çalışmayalım. Kendi alanında olan uzmanlar ne yapsınlar? Bu çalışmaları yerine getirsinler. E, yine konuşma güçlüğüne ilişkin baktığımız zaman e, modüllerde neler vardır dediğimiz zaman ses eğitim ve ses bilgisi, akıcı konuşma, ses bozukluklarının sağaltımı, gelişimsel dil ve edinilmiş dil bozukluklarının sağaltımı konusunda e, modüllerin olduğunu görüyoruz. Yine konumuz değilse, bu konuda uzman değilsek ne yapmayacağız? Farklı programlardaki kazanımları, modülleri çalışmayacağız. Görme engelli bireyler destek eğitim programına baktığımız zaman öğrenmeye hazırlık, psikomotor beceriler, öz bakım becerileri, günlük yaşam becerileri, bağımsız hareket becerileri, sosyal beceriler, Türkçe ve matematik e, e, modüllerinin olduğunu görüyoruz. İşitme engelliler destek eğitim programına baktığımız zaman e, biraz da şöyle düşünmek gerekiyor. Şimdi işitme engellilerin temel problemi nedir? Yaygın gelişimsel bozukluğu olan bireylerin temel problemi nedir? Zihinsel engellerin temel problemi nedir diye sorarsak, düşünürsek aslında e, modüllerin nasıl oluştuğu hakkında da e, bir fikir edinebiliriz. İşitme engeller programlarında işitme eğitimi var, e, dil eğitimi var. Yani alıcı dil, ifade edici dil diye de değerlendirebilirsiniz belki. Sosyal iletişim, iletişim becerileri, belki zihinsel engelde alternatif iletişim becerileriyle ilişkili olabilir. Yine okuma yazma e, ile ilgili modül var. Yine matematikte var. E, görme engellilere bak baktığımız zaman görme engellilerde e, daha farklı e, kazanımlar vardı. E, çünkü görme engellerin engeline bağlı olarak bağımsız beceriler konusunda da gibi e, çalışmalar yapılması gerekiyordu. Yine öğrenme güçlüğüne baktığımız zaman ise okuma yazma, öğrenmeye hazırlık, okuma yazma ve matematik e, konularının, modüllerinin olduğunu görüyoruz. E, son zamanlarda gittikçe e, tanımlaması artan gruplar arasında yer alıyor öğrenme güçlüğü e, programı. Fakat resmi okullarımız, buna ilişkin bir okulumuz, programımız yok. E, ancak destek eğitim programları olarak e, bu hizmetleri yerine getirmeye çalışıyoruz. Öğrenme hazırlık, okuma yazma ve matematik bakıldığı zaman e, özel öğrenme güçlüğü olan bireylerin en fazla sorun yaşadığı alanların modüller içerisinde yer aldığını görüyoruz. Yine yaygın gelişimsel bozukluk destek eğitim programına baktığımız zaman eşleme becerileri, taklit becerileri, yönerge takip becerileri, görsel destek kullanımı, alıcı dil, ifade edici dil, oyun, müzik, öz bakım, günlük yaşam, motor beceriler, sosyal beceriler, okuma yazma, matematik şeklinde sıralandığını görüyoruz. Burada da e, bu programı şu, e, otizm spektrum bozukluğu ile ilişkilendirebiliriz. E, bazen yönetmeliklerle ya da işte programlarla e, literatür arasında farklılıklar olabiliyor. E, bazen de yönetmelikler çok sık güncellenemediği için, mevzuat çok güncellenemediği için de isim farklılıkları olabiliyor. Önemli olan e, tabii ki içeriğidir. Zihinsel engelli bireyler destek eğitim programına baktığımız zaman program içerisinde bilişsel beceriler var, özbakım beceriler var, günlük yaşam beceriler, toplumsal uyum becerileri, dil konuşma, psikomotor, sosyal hayat, Türkçe, matematik olduğunu görüyoruz. Örneğin dil konuşma ve alternatif iletişim becerilerine baktığımız zaman e, otizmli bireylerle ilgili olan programlarda, yine işitme engellilerle ilgili olan programların e, burada böyle sanki özet bir e, modülü varmış gibi e, bir modülle karşı karşıyayız. Tabii burada şöyle bir durum da var. Biz bu kadar modülle mi çalışacağız? Hayır. Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu bu modüller içerisinde birkaç tanesini önerebilir. Bunların içerisinde, içerisinde de e, bazı e, modülleri, şey bazı kazanımları size e, önerebilir. Bunu da burada belirtmiş olalım. Değerli arkadaşlar, e, şimdiye kadar anlatmış olduğum konularda e, benim konularım hep mevzuat olduğu için e, resmi internet sitelerimizden aldım. E, şimdiye kadar anlattıklarımızda bir sürçülisan ettiysek affola. Çünkü bu bir e, çekim programı. E, çok da üzerine düşünme ya da düzeltme şeyimiz, e, fırsatımız olmayabiliyor. O yüzden şimdiden yanlış bir şey söylediysem e, hepinizden özür dilerim. Umarım bu eğitim yararlı olur. E, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Dersimiz burada sona ermiştir.